Arkadaşlar şu evlenmeleriniz, nişanlanmalarınız, bebek yapmalarınız artık bittiyse biz de üstümüze başımıza bir şey alalım, bir yatırım yapalım be. Bu ne ya? Ulan evinin kredisini ödeyemeyen altın için bebek yapıyor. Ben anlamadım ki. Kuyumcu beni gördü mü bayram yapıyor şerefsizim kirayı ödedik diye. Ben dükkana geldim mi adamın gözleri parlıyor ya. Bugün adamla beraber döner yedik lan kuyumcuyla. İlişkimizin geldiği noktaya bak, çok seviyeli bir şekilde ilerliyor. Hayır bir de şerefsizler tekte de evlenmiyor ki. Sözü var, düğünü var, nişanı var, sonra baby shower'ı, ebenin amı, ne lan bu bu kadar? Her seferinde farklı altın giriyor. Ben anlamadım bu işi ya. Çok büyük içeride. Bırak sen, ben evlenene kadar bu altın taktıklarım ölür. Altınları da alamayacağız geri, işin tuhafı orada. Formaliteden mi evlense? Var mı benimle aranızda 3 ay evli kalabilecek? Ya erkek de olur, lanet olsun, bırak altınları alalım. Çok verdik. Bir daire parası gitti. Benim arkadaşlarım da benim gibi angut. Bebeği görmeye gidiyoruz. Daha kapıda altın tam değil mi diyor. Tam. Tam siktin bizi, merak etme. Ulan dur bir bebeği görelim. Belki yapmadım bebeği, ben nereden bileceğim? Belki Google'a yazdım bebek resimleri diye altın için bizi kopartıyor. Biraz daha üremeye devam ederseniz çükünüzü kurutacağım yani, az kaldı. Bir durun ya Allah aşkına, bu ne bu kadar ya? Her hafta altın mı alınır be amına koyayım? Bunlarla da bitmiyor ki, bir tane arkadaşım kuru temizleme dükkanı açtı, bana diyor ki çelenk gönder diyor, üstünde diyor ismin yazsın diyor. <laughs> Pezevenk sanki belediye başkanı oldu oğlum, çelengi ne yapacaksın ya? 16 metrekare dükkan, çelengi koydun mu senin dışarı çıkman lazım, yer yok zaten. Bir de diyorlar ki bu çocuğun sen amcasısın, tabii ki altın takacaksın. Ulan seni 15 senedir görmüyorum ben, nasıl amcalık bu? Miras davası çıktı da aramız mı bozuldu iki kardeş? Neden görüşmüyoruz o zaman yıllardır? Lan o kadar çok yeğenim var ki 20 sene sonra İstanbul benim, herkese.